Dede, Atatürk'ün yanındaki bu adam kim?
Buyurun, paşamız sizi bekliyor.
Bundan yaklaşık 100 yıl önce Atatürk, Şakir Zümre'den Türkiye'nin yerli ve milli silah sanayinin kurulmasına öncülük etmesini istedi.
Şeref duyarım paşam.
Sonra Şakir Zümre, bu millet bir daha hiç kimseye muhtaç olmasın diye Türk Sanayi Harbiye ve Madeniye Fabrikası'nı kurdu. Bu fabrikada Türkiye'nin ilk uçak bombası, fişekleri, hatta denizaltı bombaları üretildi. Bu fotoğrafta o dönemki uçak bombalarına ait.
Oldu mu? Güzel. Bu fotoğrafı gazetelere gönderelim. Genç müteşebbisler cesaretlensinler.
Sonra İkinci Dünya Savaşı çıktı. Amerika'dan gelecek yardımlar için birileri bu fabrikanın kapatılmasına sebep oldu. Şakir Bey bir süre direndi ama baskılara dayanamadı. Mecburen bu fabrikayı soba fabrikasına çevirdi.
Bombalara ne oldu? Neden sobalar var?
Koskoca bomba fabrikasını kapattırıp soba fabrikası açtırdılar. Adam da ne yapsın? Bu sobalara göndermiş törene. Anlamıyorlar ki önü kapanan Şakir Zümre değil, bu milletin geleceği.
Gel. Şükürler olsun ki bu olanlardan bir sürü ders çıkardık. Son 20 yıldır ülkemiz tüm savunma sistemlerini dünyayı hayrete düşürecek şekilde kendi üretiyor. Hem de sadece senin geleceğin için.
İstiklalimiz ve istikbalimiz için hayata geçirdiğimiz yerli envanter hamlesiyle son 20 yılda ordumuzu %70'i geçen bir oranda milli savunma sistemleriyle donattık. Bu sadece bir başlangıç. Hep birlikte 100 yıllık hayallerimizi gerçeğe dönüştürmeye devam ediyoruz. 100 yıllık hayaller, asırlık projeler.